Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Şimdi kendi kendinize bir canlandırmanızı isteyeceğim. Düşünün ki kendi vücudunuza bir zarar veriyorsunuz. Evet. Ve bunu önlemini alamıyorsunuz. Bu zarar gittikçe büyüyor ve büyüyor ve iyileşmiyor ve beterleşiyor. Biz ne yapıyoruz? Doktora gideriz. Doktor ne yapar? Ya bandaj yapar, ya dikiş atar, temizler, ilaç verir ve bizi eve gönderir. Ve bu yara, şimdi bir sorun var. Bu yarayı doktor mu iyileştirdi? İşte değil. Bu yarayı doktor iyileştirmiyor. Bu yara, vücut kendi kendine bu yarayı iyileştiriyor. Ama doktor ne yaptı? Bu yarayı daha çabuk, daha hijyenik, daha elverişli bir hale getirmesi için ilaç verdi, temizledi, pansuman yaptı ki bu ilaç, bu vücut bu yarayı iyileştirecek ya, daha hızlı bir şekilde, daha güzel bir şekilde, daha temiz ve kalıcı bir şekilde iyileştirsin. Şimdi ruhumuz da öyle. Ben bir psikoloğum. Bizim yanımıza geldiğiniz zaman bu yara nereden başladığından başlarım. Detaylı bir şekilde incelerim, temizlerim, kökünü bulurum, bandajını yaparım, yarayı kapatırım ama buna zaman gerekir. Kendinize ve bize zaman verin. Bunu iyileştirmek vücudun sorumluluğunda, benim değil. Ben ve sen sadece bu yara ne kadar çabuk iyileşmesine yardımcı olabiliriz. Zemin hazırlayabiliriz. Onun için bu içeridekini anlamak, detaylandırmak ve bitirmemiz gerekiyor. Ve bunun için zaman lazım. Acele etme. Bana da kendine de zaman ver ki bunu kökünden sökebilelim ki bir daha bunu görmeyelim. Tertemiz bir hale gelsin ve bir daha baş kaldırmamaya öğrenmeye hazır mısın? Ben hazırım. Buradayım da. Her zaman da seni beklerim. Yeter ki iste. Yeter ki kendi değerini bil. Sizleri çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.